Niye namaz kılıyorsun diye size sorarlarsa bunu söylemeniz gerekiyor. Namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih. Neymiş Yusuf? Tesbih etmek. Tesbih etmek ne demek Oğuzhan Hocam? Yani Allah'ın noksan sıfatlardan münezzeh olduğunu ifade etmek, ilan etmek, haykırmak. Namazın manasındaki tesbih. Nerede söylüyorsunuz tesbih kelimelerini namazda? Subhane diye başladığınız hepsi tesbih. Yani Subhaneke de tesbih, değil mi? Subhane Rabbiyal Ala da tesbih. Subhane Rabbiyal Azim de tesbih. Tesbih ediyorsunuz. Yani Cenab-ı Hakk'a diyorsunuz ki zaten o biliyor. Allah'ım senin ne zatında, ne sıfatlarında, ne isimlerinde, ne eserlerinde hiçbir kusur yoktur diyorsunuz. Şimdi buraya küçük bir giriş yapmak istiyorum. Biz bunu geçmiş derslerde nasıl incelemiştik? Şöyle, Allah'ın kusursuz olduğunu nasıl anlarız? Geçmiş derslere katılanlar hatırlayacaktır. Yani mesela şöyle bir şey söylüyorum, söylüyorum. Bir eser düşünün. Yani bir gözlük veya bir çiçek, farklı herhangi bir şey de olabilir. Eserde kusursuzluk varsa, yani eserde hiçbir kusur yoksa, o zaman o eserin yapılışı kusurlu olabilir mi fiil? Olamaz. Ne deriz? Evet, eser kusursuzsa fiil de kusursuzdur. Çünkü neticesinde ortaya çıkan somut netice kusursuz. E peki o fiil ve eser kusursuzsa o fiilin arkasındaki ünvan, esma, Allah'ın esması kusurlu olabilir mi? Olamaz. Çünkü bunlar iki kere iki dört eden sonuçlar. Yani eser kusursuzsa fiil de kusursuzdur. Fiil kusursuzsa esma da kusursuzdur. Esma neydi? Ünvanlar. Peki ünvanlar kusursuzsa o zaman o ünvanların arkasındaki ilim, irade, görme, bu sıfatlar kusurlu olabilir mi? Olamaz. Çünkü kusursuz bir eseri gördüğümüz için ona bağlı zincirleme, o eserin ortaya çıkmasını sağlayacak olan bütün ünvanlar, bütün sıfatlar kusursuz olmak zorunda. Peki bütün bu eserden fiile, fiilden ünvana, ünvandan sıfatlara, sıfatlardan sonra soruyorum bu sıfatlara, bu ünvanlara, bu fiile sahip eseri kusursuz olan bir zatın zatında kusur olabilir mi? Olamaz. Şimdi bu ne demektir? Bu bir sağlama demektir. Yani bir çiçeğe baktığınız zaman çiçekte gördüğünüz kusursuzluk lisan haliyle çiçek şunu söyler. Der ki Allah'ım senin ne fiilinde, ne esmanda, ne sıfatlarında, ne şuunatında, ne zatında hiçbir kusur yoktur. Yani çiçek kusursuzluk dili ile Subhanallah der. Bunu çiçek dediği gibi bir atomda, bir güneş sistemi de, bir ağaçta, bir bulutta o muhteşem kusursuz yaratılışıyla kendi yaratıcısının kusursuz olduğunu ifade eder. O ifadesini neyle yapar Oğuzhan? Lisan-ı hali ile yapar. İşte insan nerede devreye giriyor? İnsan ise o lisan-ı haldeki kusursuz işleyişi okuyor ve diyor ki evet Allah'ım, ben kainattaki bu kusursuzluğu görüyorum. O bütün mevcudatın lisan-ı hal ile sana karşı yapmış oldukları Subhanallah tesbihini ben bizzat irademle görerek ve şahitlik ederek ilan ediyorum. Nerede? Her namazımda. Namaza nasıl başlıyorsunuz? Subhaneke diyorsunuz, değil mi? Allah'ım senin hiçbir kusurun yok ve bunu da öylesine söylemiyorum. Bütün kainattaki kusursuz yaratmış olduğun mevcudatı görüyorum. O kusursuzluktan senin kusursuz olduğunu idrak edip Subhaneke diyorum. İşte namazın manasındaki birinci hüküm bu. Cenab-ı Hakk'ı neymiş? Tesbih etmek. Ve tazim. Ne demek tazim? Biliyor musunuz? Ne? Tazim ne demek? Büyük tanımak, onu büyük bilmek, doğru mu? Hürmet göstermek. Şimdi dikkat edin, namazın ikinci manası Allah'ın büyüklüğünü ifade etmek. Bunu neyle ediyorsunuz? Allahu Ekber diyerek ediyorsunuz. Namaza başlarken hemen o tazimi ifade eden Allahu Ekber. Allah'ım sen öyle büyüksün ki benim büyük diye bildiğim bütün büyükler senin büyüklüğünün yanında hiç hükmünde. Çünkü senin büyüklüğünü ben şöyle anlıyorum. Kainatta, galaksiler, yıldızların içerisindeki bir nokta bile hükmünde olmayacak bir dünya içerisinde beni ve bütün canlıları yaratan ve benim gibi dünya üzerindeki bütün galaksileri, yıldızları direksiz düşürmeden durduran, birbirine çarptırmadan fevkalade bir süratle gezdiren bir yaratıcı elbette sınırlı ve az bir kuvvete sahip olamaz. Bunu ancak sonsuz kudret, sonsuz ilim, sonsuz irade sahibi bir yaratıcı bu işleri yapabilir. İşinden gördüğüm şudur ki Allahu Ekber, yani sen en büyüksün, senden daha büyük yok. Ben de o büyüklük karşısında ne yaparım?
Büyüklük karşısında ne olur? El pençe divan durulur. Dersin ki Allahu Ekber. Anlarsın yani. Allah'ın huzurunda nasıl büyük bir yaratıcının huzurunda olduğunu idrak edersin ve el kemerbesti ubudiyet şeklinde ellerini bağlarsınız. Onun büyüklüğünü ifade edersiniz. Yani şuurlu bir şekilde namaza durursunuz. Sonra nedir namazın üçüncü manası? Şükürdür. Ne demek şükür? Yani Allah'a karşı ya Rabbim sen, ben sonsuz aciz, sonsuz fakir, her şeye muhtaç oldu yaratılmış bir insan olduğum halde, hatta kendim o kadar acizim ki kendime ne lazım onu bile bilmiyorum. Vücudumda her an devam etmekte olan vücudumun ihtiyaçlarının ne olduğundan habersizim. Vücudumun galaksilerle, güneşle, yıldızla, suyla, havayla olan iletişim, etkileşimden bile bilgim yok. Yani bu kadar aciz olduğum halde böyle bir kainatta, böyle bir dünya misafirhanesinde bütün nimetleri önüme sermişsin. Ben de senin nimet verenin farkında olduğumu ifade ederek ne diyorum? Elhamdülillah diyorum. Değil mi? Bunu söylüyorsunuz Fatiha'ya başlarken. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Allah'ım her kimden her kime ne kadar övgü, minnet, şükür varsa sana aittir bunlar diyerek başlıyorsunuz. Şimdi namazın manasını zihninize toparlayın. Neydi? Bir, tesbih. İki, tazim. Üç, şükür. Unutmayın bunu. Namaz kıldığınız zaman bu üç hakikati hayata geçiriyorsunuz. Yani üstadımız çok güzel izah ediyor. Yani celaline karşı ne demek? Yani Allah'ın celaline, o büyük heybetine, azametine karşı kavlen dilimizle ve fiilen bedenimizle Subhanallah deyip takdis etmektir. Tesbihin anlamı neymiş? Subhanallah. Hem kemaline karşı, yani Allah'ın yaratmış olduğu mevcudatta gözüken o kemalin, Allah'ın zatındaki kemalini görerek ona karşı yine lafzen, yine sözlü olarak ve amelen bedeni bir hareketle Allahu Ekber deyip tazim etmek kainatın yaratıcısını. Hem Allah'ın cemaline, o sonsuz güzelliğine, onun sonsuz güzel olduğunu nereden anlıyoruz? Yaratmış olduğu güzelliklerden. Peki sonsuz olduğunu nasıl anlıyoruz? Milyarlarca yıldır süregelen o güzelliklerin batıp batıp tekrar doğmasından onun güzelliğinin sermedi olduğunu, hiç bitmez bir tükenmez güzelliğe sahip olduğunu anlıyoruz. Hem cemaline karşı, yani onun güzelliğine karşı kalben ve lisanen ve bedenen elhamdülillah deyip şükretmektir. İşte namazın manası bu. Bunu unutmayın. Yani biz bazı kardeşler diyor ya, namazı Allah istediği için kılıyoruz. Tamam, evet, Rabbimiz istediği için kılıyoruz ama neden kılıyoruz? Çünkü ne için Yusuf tekrar et? Bir, Tesbih yüksek sesle Yusuf. İki, tazim. Üç, şükür için kılıyoruz. Yani biz bilinçli bir şekilde ibadet ediyoruz. Allah sadece kıl dedi diye değil, o bir emir. Ama bu emrin altında ne olduğunu idrak ediyoruz. Biraz bu tarafa gelirseniz, çok kalabalık olmuş arkadaşlar, İçeri giremiyor insanlar. Demek tesbih, tekbir ve hamd namazın çekirdekleri hükmündedir. Çekirdek ne demek? Bunu da şöyle izah edeyim. Mesela çekirdek, bir incir çekirdeği düşünün veya da bir erik çekirdeği düşünün. Normalde çekirdeğe baktığınız zaman ağacı göremezsiniz. Ama onu bir toprağa dikerseniz, bir müddet sular, bir müddet sonra beklerseniz o çekirdeğin devasa bir ağacı içinde barındırdığını görürsünüz. Yani siz aklınıza gelmesin, Subhanallah kelimesiyle Allah'ı tesbih etmek yeterli mi oluyor diye. Ama Subhanallah bir çekirdek olarak bakarsanız yeterli oluyor. Nasıl oluyor? Cenab-ı Hak o Subhanallah kelimesini bizim için rahmetiyle, şefkatiyle, merhametiyle, hani derler ya komprime, sıkıştırılmış gibi. Sen Subhanallah dediğin zaman ona niyetini de eklersen, Allah'ım Subhanallah bütün mevcudatın lisan-ı hal ile yapmış oldukları bu tesbihi ben kendi namıma Subhanallah diyerek ifade ediyorum dediğiniz zaman bu çekirdek alemi manada çok büyük bir ağaca dönüşüyor. Onun için üstadımız burada ne diyor? Demek tesbih, tekbir ve hamd namazın çekirdekleri hükmündedirler. Size burada kısa bir bilgi daha vereyim. Üstadımız bunu anlatırken çok ilginç bir şey söylüyor. Aklımda kaldığı kadar ifade edeyim, birebir söyleyemeyebilirim. Mesela siz elhamdülillah dediniz. Şu anda burada var, örnek veriyorum, yedi yüz sekiz yüz kişi. yedi yüz sekiz yüz tane kulak elhamdülillah duyduğu an yedi yüz sekiz yüz tane elhamdülillah söylemiş gibi olurum. Doğru mu? Ama diyor ki üstadımız, Cenab-ı Hak senin o elhamdülillah'ı söylerken ki niyetini halis ve samimi bir şekilde kabul ederse, dikkat edin, o zaman sadece bu yedi yüz sekiz yüz değil, bütün melaikelerin kulaklarına girmiş gibi, bütün ruhanilerin kulaklarına girmiş gibi o elhamdülillah'a hava aleminde çoğaltır diyor. Yani bir anda sayısını ancak Allah'ın bilebileceği bir elhamdülillah sevabı senin defter hasenatına yazılır. Bir taneyle. Neyle ama bunun arkasında olacak? Niyetiniz. Ondandır ki Namazın harekat ve ezkarında, yani namazda zikredilen kelimelerde bu üç şey namazın her tarafında bulunuyorlar. Bak Allahu Ekber değil mi? Namaza dururken, tekbir, kıyamda, rükûda, secdeye giderken Allahu Ekber. Bak her yerde ne var? Tazim var. Ne var? Subhaneke ile başladınız. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Alal dediniz. Her yerde ne var? Tesbih var. Her yerde ne yapıyorsunuz? Her rekatta başlayınca Elhamdülillah, Fatiha ile başlıyorsunuz. Hamd'la başlıyorsunuz. İşte namazın her tarafına dağıtmış bunu. Yani namazdaki, Yusuf tekrar et bir daha yüksek sesle. Bir, evet iki, üç, tazim. Güzel. Üç mana var. Hem ondandır ki namazdan sonra namazın manasını tekit, kuvvetlendirmek ve takviye için şu kelimat-ı mübareke, şu üç mübarek kelime, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber otuz üç defa tekrar edilir. Tesbihi anladınız mı şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam niçin bize otuz üçer defa tesbih çekmemizi söylemiş? İşte o namazdan çıktınız ya siz bunu. Bu tazim, şükür ve şeyle çıktınız ya abicim. O çıktıktan sonra ne yapıyorsun tesbihle? O manayı kuvvetlendiriyorsunuz. Ama şöyle değil. Nasıl değil? Yani Subhanallah, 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 Subhanallah değil. Ne dediğinizi bilerek tesbihle çekin. Subhanallah. Çünkü Allah'ı tesbih ediyorsunuz. Alelade bir şey değil ki. Sizi Allah dinliyor. Alelade bir şey değil. Allah dinliyor. Kulum beni nasıl tesbih ediyor? Benim kusursuzluğumu nasıl ilan ediyor? Ama siz böyle dediğinizi düşünün. Hoş bir şey mi? Subhanallah, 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 Subhanallah. Yani Allah'ın sizi böyle dinlemesini ister misiniz? Haşa, istemezsiniz. Böyle de yapmıyorsunuzdur zaten. Benimkisi boş boğazlıktan söylüyorum. Ama Subhanallah, Subhanallah derken yüreğinizden gelsin Rabbinizi tesbih ettiğiniz ifadeler. Elhamdülillah derken sizin önünüze serilmiş bir kainat ve dünya misafirhanesindeki nimetleri düşünün. Elhamdülillah deyin. Bir adam size birazcık yardım etse ekonomik açıdan, değil mi? Minnettar olursunuz. Bir de Allah'a olan minnetinizi düşünün. Elhamdülillah deyin. Her bir elhamdülillah böyle otura otura söyleyin. Kime hamd ettiğinizi bilin. Unutmayın, Allah sizi dinliyor. Senin sözlerin çıktığı anda Allah'tan önce duyan hiç kimse yok. Bu çok ehemmiyetli bir hadisedir. Namazın manası şu mücmel hülasalarla tekit edilir. Şimdi son kısmı okuyorum. İbadetin manası nedir?
Dergâh-ı ilahide, yani Allah'ın huzurunda kul kendi kusurunu ve acz ve fakrını, yani ne kadar aciz ve muhtaç olduğunu, elinde kendine sahip olabilecek hiçbir gücün olmadığını görüp, fark edip, kemal-i rububiyetin, ne demek kemal-i rububiyet? Cenab-ı Hakk'ın kainattaki kusursuz idare edişinin ve kudret-i samedaniyenin hiçbir şeye muhtaç olmayan, her şeyin ona muhtaç olduğu Allah'ın kudretinin ve rahmet-i ilahiyenin, yani Allah'ın kainattaki rahmetinin önünde kulluk nasıl başlıyor? Bunu görüyorsun. Yani Allah'ın rububiyetini, Allah'ın samedaniyetini, Allah'ın rahmetini görüyorsun. İşte ibadetin manası burada başlıyor. Bunu fark edince ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hayret ve muhabbetle, yani hayretler içerisinde kalmış bir halde ve Allah'a karşı büyük bir sevgi ve muhabbet içerisinde secdeye gidiyorsun. Diyorsun Allah'ım bu başı senden başka hiç kimse eğdiremez. Ama bu başta senin huzurunda alnını yerden kaldırmaz. Çünkü büyük olan sensin. Bana nimet veren sensin. Beni yaratan sensin. Şimdi hayret nasıl artar? Arkadaşlar hayretin artması ancak üstadımızın ifadesiyle tefekkürle mümkündür. Bundan dolayı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurur? Allah'ım hayretimi arttır diye. Hayretiniz nasıl artar? Başınıza gelen dünyadaki hadiselere, yani her gün yediğiniz meyvelere, içtiğiniz suya, gökyüzündeki manzaralara, bulutlara, kainatın işleyişine bir daha bakın. Size normal geliyor. Bir çekirdekten bir ağaç çıkması normal bir şey mi? Tonlarca suyun bulutlarla çevrilip bir yerden bir yere götürülüp hiçbir insana zarar vermeden damla damla aşağı indirilmesi normal bir şey mi? Sizin konuşabilmeniz normal bir şey mi? Duyabilmeniz normal bir şey mi? Bir felçli insanı düşünün, parmağını oynatamıyor. Parmağınızı oynatabilmeniz normal bir şey mi? Değil. Cenab-ı Hakk'ın kainattaki muhteşem eserlerini, muhteşem rahmet eserlerini görüyorsunuz. Bunu gördüğünüz zaman şunu söylemeniz lazım. Allah'ım nasıl muhteşem bir yaratıcısın, nasıl bir sonsuz ilim ve kudret iraden var ki bütün bu kainattaki varlıkları hiçbirini karıştırmadan, şaşırmadan her birine vakti vaktine rızıklarını veriyorsun. Her birisine uygun bir elbise, her birisine uygun bir rızık, her birisinin doğumu ve terhisatı farklı bir şekilde hiç karıştırmadan ikram ediyorsun.
İşte o kainattaki tefekkür, yani varlık alemindeki o muhteşem ölçü, muhteşem düzen, onu gördükçe nasıl bir Allah'ın huzurunda olduğunuzu idrak ediyorsunuz. O neyinizi arttırıyor? Hayretinizi arttırıyor. Hayretiniz arttıkça ne diyorsunuz? SübhanAllah. SübhanAllah Allah'ım. Ne kadar muhteşem bir yaratıcısın. Ne diyor bu yüzden Bediüzzaman Hazretleri Üstad ne diyor? Ne güzeldir deme. Çünkü güzellik onun kendisine ait değil. Ne kadar güzel yaratılmıştı. Böyle derseniz hayretiniz artar. Arkadaşlarınıza söyleyin. Bak kardeşim, Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu şu mevcudata bak. Şu file bak. Şu karıncaya bak. Değil mi? Şu yıldızlara, şu galaksilere bak. Tırnaklarına bak. Vücudundaki deri denilen şu hadiseye bak. Otur gözünü incele. Kulaklarını incele. Saçlarına bak. Dişlerinin dizilişine bak. Senin yediğin meyvelerin midenle uyumuna bak. Bağırsağının bütün sindirim sisteminin birbiriyle uyumlu sistemde çalışmasına bak. Hayret edilecek sonsuz sayıda iş var. İşte insan bunu anlayınca aciz, fakir, bunu anlayınca Cenab-ı Hakk'ın rububiyetini, onun samedaniyetini, bunları fark edince ne yapıyor? Hayretle, muhabbetle secdeye gidiyor. Çünkü başka yapılabilecek hiçbir şey yok. Cenab-ı Hak rahmetiyle bize secdeyi öğretmiş peygamberimizle. Yoksa ne yapacağınızı bilemezdiniz bunu fark etseydiniz. İşte üstadımız bunu ifade ediyor. Hayret ve muhabbetle secde etmektir. Yani rububiyetin saltanatı, Cenab-ı Hakk'ın zerrelerden yıldızlara kadar, galaksilere kadar hükmünü görüyorsunuz değil mi? Onun koymuş olduğu kanunların dışına hiçbir varlık, hiçbir canlı çıkamıyor. Nasıl ubudiyeti ve itaati ister, öyleyse zerreden yıldızlara kadar hükmeden, saltanatını bize gösteren bir Allah'a karşı soruyorum ey aciz insan, bunun neticesi bütün mahlukatın ibadet ve itaat ettiği gibi senin de ibadet ve itaat etmen değil midir? İşte bu saltanatın gereğidir kainatta seyrettiğiniz onun emrine itaat etmek. Öyleyse Allah bakma diyorsa harama bakma. Yalan söyleme diyorsa söyleme. Namaz kıl diyorsa kıl. Zekat ver diyorsa ver. Bütün mahlukatın hiçbir şekilde itiraz etmeden emrine muti olmuş olduğu bir Allah. Sen bu ibadeti yerine getirmezsen senin hesabın ağır olur. Bu ibadeti ister. Peki rububiyetin kutsiyeti, paklığı dahi ister ki kul kendi kusurunu görüp Değil misiniz? Kusurlu değil miyiz? Allah'a verdiğimiz sözleri defalarca bozmadık mı? Defalarca bozmadık mı? Bunca nimete karşı nankörlük etmedik mi? Kendinizin farkındasınız. İşte bunu fark etmek, kusurunu görüp Allah'ım ben kusurluyum, acizim, birçok noksan ve eksiğim var. Bunu istiğfar ile Ya Rabbim beni bağışla. Ben sana layık bir kul olamadım. Senin huzuruna da gelecek hiçbir ibadetim yok. Günahlardan başka elimde avucumda hiçbir şey kalmamış. Ama ben biliyorum ki sen diyorsun ki ben bütün günahları bağışlarım. Öyleyse Allah'ım ben bağışlanmaya geldim. Sana olan imanımdan başka sunabileceğim, sana söyleyebileceğim, huzurunda durabileceğim hiçbir şey yok. Sana itikadım tam, Resulüne itikadım tam, Kur'an'a itikadım tam. Ama ben senin istediğin gibi amel edemiyorum diyerek istiğfar, istiğfar edip Rabbini bütün nekaisten, noksanlıklardan pak ve müberra, subhan olan sensin. Ben sonsuz aciz, sonsuz kusurluyum diyerek ehli dalaletin, yani Allah'ı inkar eden kafirlerin efkârı batılasından, Allah hakkındaki Allah'ı tanımadan söyledikleri saçma sapan hezeyanlarından, Allah hakkında söyledikleri olumsuz sözlerinden, Allah'ım sen bütün kafirlerin, bütün sapıkların söylediği sözlerden münezzehsin. Seni tanımadıkları için böyle saçma sapan şeyler söylüyorlar. Münezzeh ve mualla, hiçbir kusurun ve eksiğin yok. Kainatın bütün kusuratından mukaddes ve muarra olduğunu ne ile? Tesbih ile, Subhanallah ile ilan etsin. İşte ibadetin manasını anlatıyor Üstad. Ne ile ifade ediyor? Subhanallah. Allah'ım hiçbir noksanın yok. Hem de son kısmı okuyorum. Rububiyetin kemali kudreti dahi ister ki kul kendi zaafını ve mahlukatın aczini görmekle, hem ben acizim hem de bütün mahlukat aciz. Kediler, köpekler, bütün mahlukat, böcekler, hayvanat, bitkiler, herkes aciz. Hiç kimse kendi ihtiyacını karşılayabilecek bir ilme, iradeye, kudrete sahip değil. Bunu görüyorum. Ben aciz olduğum gibi bütün mahlukatın aciziyetini de görüyorum. Kudret-i samedaniyenin bunu gördüğüm zaman ama görüyorum ki benim bütün ihtiyaçlarımı verdiği gibi bütün mahlukatın bütün ihtiyaçlarında hiç karıştırmadan, şaşırmadan veren kudret-i samedaniyenin, ne demek kudret-i samedaniye? Yani hiçbir şeye ihtiyacı olmayan sonsuz kudretin azameti asarına karşı, yani onun bu göstermiş olduğu kainattaki bu eserlere karşı istihsan, beğenerek Allah'ım çok güzel yaratmışsın.
Muhteşem yaratmışsın. Rengarenk harikulade boyamışsın. Gökyüzüne muhteşem resimler çizmişsin. Ağaçları muhteşem bir şekilde yaratmışsın. Bütün meyveler harikulade. Yani onun yaratmış olduğu bütün mevcudatın hakkı olan hamdi ve övgüyü beğenerek hayretler içerisinde. Bir dal, düşünün bak, hayret edeceğiz. Bir dal ya, bir tahta, bir dal. Bu daldan birdenbire böyle küçücük bir tomurcuklanmayla burada bir meyve yaratıyor Allah. Ya bu hayret edilecek bir şey değil mi? Değil mi? Hayretinizi arttırın. Hayret edilecek bir şey. Allah'ım bir odundan bir meyve çıkartan, bu meyveyi benim mideme ve ağzıma ve damak tadıma uygun bir şekilde yaratan, koparabileyim diye incecik bir sapla, daha sonra yiyebileyim, yiyebileyim diye muhteşem bir ambalajla bu şekilde yaratan sensin diyerek, dikkat edin, hayretler içerisinde Allahu Ekber deyip huzu ile rüküya gidip namazda ona iltica ve tevekkül etsin. Öyleyse Allah'ım her şey senin elinde. Ben de rükûyla kul olduğumun bilinciyle huzurunda eğiliyor ve Subhane Rabbiyal Azim diyorum. Senin hiçbir noksanın yok. Azim olan, büyük olan sensin. Son kısım hem rububiyetin nihayetsiz hazine-i rahmeti de ister ki kul kendi ihtiyacını ve bütün mahlukatın fakr ve ihtiyacatını sual ve dua lisanıyla ishar ne demek? Allah'ım benim senden gelecek her şeye ihtiyacım var. Çünkü ben senden gelecek her şeye muhtacım. Ben bana ne lazım onu bile bilmiyorum Allah'ım. Yarın benim ne ihtiyacım olacak onu da bilmiyorum. Nefesi çektiğim havanın içerisinde oksijenin miktarını bile bilmiyorum. Çektiğim oksijenin ciğerimde ne yaptığını bile bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Öyleyse Rabbinin ihsan, Allah'ın verdiği hediyeyi ve inamatı, nimetleri şükür ve sena ile ve elhamdülillah ile ilan etsin. Ne desin? Allah'ım beni yarattığın günden yaşatacağın güne kadar içtiğim ve içeceğim bütün suların zerreleri sayısınca, her bir zerre için ayrı ayrı sana sonsuz şükürler olsun. Elhamdülillah Allah'ım. Nasıl nefesinizi çektiniz? Allah'ım beni yarattığın günden yaşatacağın güne kadar içime çektiğim bütün nefeslerin zerreleri sayısınca her bir zerre için ayrı ayrı sana sonsuz şükürler olsun Allah'ım. Çünkü ben o nefesin her bir zerresine muhtacım. Ben bu suyun her bir zerresine muhtacım diyerek ne yapacaksınız? Allah'ın size o nimetleri verdiğinin farkında olarak gerektiği gibi hamd ve şükredeceğiz.
Demek namazın efal ve akvali, yani namazın içindeki o sözler ve namazın içindeki o bedensel hareketler bu manaları tazammun ediyor, içine alıyor ve bunlar için Allah tarafından kullarına kılın diye emredilmiştir. Şimdi soruyorum. Namaz kılmayan bir insan Allah'a şükretmiş, Allah'ı tazim etmiş olabilir mi? İşte Allah'ın huzuruna çıktığınız zaman bırakın cehennemi. En büyük hüzün, en büyük utanç bu olacak. Çünkü Allah sana orada sana neler verdiğini, sana nasıl nimetler önüne serdiğini gösterecek ve senin de onun karşılığında yaptığın o şükrü, o hamdi gösterecek. Bu utanç cehenneme girmekten bin defa daha beterdir. İnşallah biz bu utançla Rabbimizin huzuruna çıkmayız. El Fatiha.